Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size çok güzel bir dans öğreteceğim.
İsterlerse banka havalesi EFT yoluyla, isterlerse bankadan kredi kartıyla ödeme kısmını seçebilirler.
Murat Gil'in damından atlayamadım.
Sonrasında onaylı bilgisayarı tıkladığımda ödeme gerçekleşti.
Kiralarım döküldü toplayamadım.
Sonrasında
Murat Gil'in damından atlayamadım. Kiralarım döküldü toplayamadım. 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 Arkadaşlar şimdi en güzel bir şey yapıyorum.
Yarım orta olması da kralın olumsuz tavrını pekiştirdi. Elizabeth sonunda Kral George'u ikna etti ama bu evlilik için Philip her şeyinden vazgeçti.
Geldim. Arkadaşlar nasıl yaptığımı anlamak ister misiniz? Buradan böyle yukarı zıpladım. Ondan sonra aşağı indim. Buraya doğru geçtim. Ondan sonra buraya geldim. Ondan sonra böyle oldum. Siz benim buramı gördünüz değil mi? Devam edelim videomuza. Şimdi başka bir şarkı söylüyorum.